Evet, merhaba arkadaşlar. İklim otuz üç Klima Kombi Teknik Servis olarak müşterimizin evine geldik. Kombisine bakım yapmak için. Bakım yaptıktan sonra test sırasında müşterimizin şikayeti musluklardan akan suyun taziksiz oluşu. Biz de kontrolümüz sırasında gördük taziksiz olduğunu ve şu an ana eşanjörün temizleme işine girdik. Ana eşanjörün kombinin altındaki bağlantılarından ana eşanjörümüze makinamızı bağladık. Şu an e, bağlantı kısmı bu şekilde. Giriş ve çıkışlarına makinamızı bağladık. Ve özel kimyasalımızı dökerek e, makinamızı çalıştırdık ve taziyi görüyorsunuz. Bu şekilde bir yarım saat kırk dakika çalıştıracağız arkadaşlar. Daha sonra bakalım nasıl olacak. Şimdi on beş dakika sonra tekrar kontrolünü yapıyoruz. Taziğin nasıl geldiğini gördünüz arkadaşlar. Şu an bir on beş dakikalık bir çevrim sonucu bu. Özel kimyasalımızla. Ve bir on beş yirmi dakika daha bu şekilde çalıştıracağız. Daha sonra işlemimizi bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar aşağı yukarı yarım saat kırk dakika çalıştırdık. Gördüğünüz gibi tazik bayağı güçlendi. Siz de bu tarz bir sorun yaşıyorsanız İklim otuz üç Klima Kombi olarak bizle irtibata geçebilirsiniz. Mersin içinde hizmet veriyoruz. Zaten telefon numaralarımızı aşağıda belirttik. Herkese teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.